En bilinen deniz felaketlerinden biri bin dokuz yüz on ikide yaşanan Titanic trajedisidir. Aradan geçen yıllardan sonra Titanic'e yapılan denizaltı seferleri sırasında meydana gelen bir patlama bu felakete bir dizi kurban daha ekledi. Bugün Titan denizaltısının korkunç son saatlerini sizlere sunuyoruz. Titanic bin dokuz yüz on ikide ilk seferinde Southampton'dan New York'a giderken bir buzdağına çarparak batmıştır. Trajik olayda gemideki bin beş yüzden fazla insan hayatını kaybetti. Bu facia geminin tasarımındaki hataları ve o dönemdeki güvenlik düzenlemelerinin yetersizliğini ortaya çıkardı. Titanic, Belfast, Kuzey İrlanda'daki Harland ve Wolff Tersanesi tarafından inşa edilmişti. White Star Line şirketine aitti. O zamanlar yüzen en büyük gemi olan Titanic, iki yüz yetmiş metre uzunluğunda, otuz metre genişliğinde ve elli üç ton ağırlığındaydı. dört bacaya ve üç pervaneye sahip olan gemi yaklaşık iki bin beş yüz yolcu ve dokuz yüz mürettebat kapasitesine sahipti. Gemi büyük bir merdiven, spor salonu, yüzme havuzu, kütüphane, restoran ve kafeler gibi lüks özelliklerle donatılmıştı. Batmaz olarak kabul edilen Titanic'in acil durumlarda kapatılabilen on altı su geçirmez bölmesi vardı. on Nisan bin dokuz yüz on ikide Southampton'dan iki bin iki yüz yirmi dört kişiyle yola çıkan gemide John Jacob Astor, Benjamin Guggenheim, Isidore ve Ida Straus ve Molly Brown gibi zengin ve ünlü kişiler de bulunuyordu. Ayrıca Amerika'da yeni bir hayat arayan birçok göçmeni de taşıyordu. Kaptan Edward J. Smith, emekliliğini planlayan deneyimli bir denizciydi. Titanic, Atlantik Okyanusu'na girmeden önce Cherbourg, Fransa ve Queenstown, İrlanda'da durdu. on dört Nisan gecesi bölgedeki buzdağları hakkında birkaç uyarı alana kadar sorunsuz bir yolculuk gerçekleştiriyordu. Ancak rekor kıran bir geçiş yapmayı hedeflediği için hızını düşürmedi ve rotasını değiştirmedi. Saat on bir kırkta geminin gözcüsü tam önlerinde bir buzdağı olduğunu fark etti ve hemen köprüye haber verdi. Görevdeki subay William Murdoch hızlı geminin babaya dönmesini ve motorların geri vitese alınmasını emretti. Ancak bu önlemler yetersiz kaldı. Titanic sağ tarafından buzdağına çarparak gövdesi boyunca bir dizi delik açtı. Çarpışma sonucu perçinler fırladı ve yüzeyi büküldü. Bu da suyun alt bölmeleri dolmasına yol açtı. Titanic'in mürettebatı ve yolcuları kısa sürede geminin ciddi şekilde hasar aldığını anladılar. Kaptan, can kurtaran botlarının indirilmesini ve acil sinyallerinin gönderilmesini emretti. Ancak gemide herkes için yeterli can kurtaran botu yoktu. Sadece bin yüz yetmiş sekiz kişilik kapasiteye sahip yirmi bot bulunuyordu. Botlar birçok insanın geminin batmakta olduğuna inanmaması veya eşyalarını geride bırakmak istememesi nedeniyle yarı boş bırakıldı. Mürettebat, bazı yolcuların paniğe kapılıp can kurtaran botlarına zorla binmeye çalışmaları, diğerlerinin ise sevdiklerini geride bırakmaktan çekinmeleri nedeniyle düzeni ve disiplini sağlamakta zorlandı. Titanic'in telsiz operatörleri Jack Phillips ve Harold Bride, S O S mesajları göndermek ve diğer gemilerle koordinasyon sağlamak için durmaksızın çalıştılar.
Ancak en yakın gemi olan Carpathia dört saat uzaklıktaydı. Titanic yaklaşık üç saat içinde battı ve iki yirmide iki parça ayrıldı. on beş Nisan'da Titanic'in baş bölümü ilk olarak battı. Ardından kıç kısmı dikey olarak yükseldi ve battı. Orkestra yolcuları ve kendilerini sakinleştirmek için son ana kadar müzik çaldı. Su sıcaklığı donma noktasının altındaydı ve suya atlayan ya da düşen çoğu insan birkaç dakika içinde hipotermiden öldü. Faciadan sadece yedi yüz on kişi kurtuldu. Çoğunluğu can kurtaran botlarına binebilen insanlardı. Canlı kalanlar olay yerine saat dörtte ulaşan Carpathia gemisi tarafından kurtarıldı. New York'a götürüldü ve orada gazeteciler, akrabalar ve meraklı izleyiciler tarafından karşılandılar. Titanic enkazı bin dokuz yüz seksen beş yılında Jean-Louis Michel ve Robert Ballard'ın liderliğindeki bir Fransız-Amerikan keşif ekibi tarafından Atlantik Okyanusu'nun dibinde bulundu. Enkaz hala meraklı ziyaretçileri çekmektedir. Ancak enkazı ziyaret etmenin kolay ve ucuz bir iş olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Enkaz yaklaşık üç bin sekiz yüz metre derinlikte ve Newfoundland'in güneydoğu kıyılarından yaklaşık altı yüz doksan kilometre uzaklıkta yer almaktadır. İki ana parçadan oluşan enkaz birbirinden yaklaşık altı yüz metre uzaklıktadır. Baş kısmı hala tanınabilir durumdadır ancak kıç kısmı tamamen harap olmuştur. Enkaz alanı etrafında gemi batarken dökülen yüz binlerce eşya bulunmaktadır. Bölge UNESCO tarafından korunmaktadır ve birçok bilimsel ve turistik keşif gezisi tarafından ziyaret edilmiştir. Enkaza ulaşmak için denizin yüksek basıncına ve düşük sıcaklığına dayanabilen özel bir denizaltı gereklidir. Böyle turlar sunan birkaç şirket bulunmaktadır ve bu tur için yüksek bir ücret talep etmektedirler. Bu turlar genellikle on gün sürer ve her turist doksan dakikalık iniş ve çıkışı içeren tek bir altı sekiz saatlik dalışa katılabilir. Turlar aynı zamanda enkazın etrafındaki deniz yaşamını incelemek durumunu belgelemek için bilimsel araştırma görevleri olarak da işlev görebilir. Demiri aşındıran derin deniz bakterileri nedeniyle araştırmacılar enkazın önümüzdeki birkaç on yıl içinde tamamen çözülebileceğinden endişe duymaktadır. Titanic enkazını ziyaret etmek pahalı ve zorlu olduğu kadar tehlikeli ve tartışmalı bir iş olarak kabul edilir. Denizaltılar yoğun basınç altında arıza yapabilir veya patlayabilir. Bu da yolcuları tehlikeye atabilir. Enkazın kendisi çökebilir veya toksik maddeler salabilir. Turlar enkazın mezar yeri ve kültürel miras olarak kabul edilen statüsüne zarar verebilir. Bazıları enkazın rahat bırakılması ve saygı gösterilmesi gerektiğini savunurken, diğerleri onun keşfedilmesi gerektiğine inanır. Zorluklara ve risklere rağmen bazı insanlar Titanic enkazını ziyaret ederek hayallerini gerçekleştiriyor. Bunlar arasında ünlü ve zengin kişiler de bulunuyor. OceanGate, denizaltıyı kullanarak Titanic enkazını ziyaret etme fırsatı sunan bir şirket. Şirket, Titan adında özel bir denizaltı geliştirdi. Bu denizaltı üç bin sekiz yüz metre derinliğe kadar inebilir ve karbon fiber ve titanyum gibi hafif malzemelerden yapılmıştır.
Denizaltı, yüksek çözünürlüklü kameralar, sonar ve ışıklarla donatılmıştır. Bu da yolcuların Titanic'i ve çevresini görmelerine ve belgelemelerine olanak tanır. OceanGate Titanic'e on gün süren bir dizi keşif gezisi sundu. Uzmanlar dalıştan önce eğitim ve oryantasyon aldılar ve keşif gemisinde lüks konukseverlikten yararlandılar. Titan denizaltısı dört bin metre derinliğe kadar inebilen ve titanyum ve karbon fiber kompozit malzemelerden yapılmış bir gövdeye sahip ilk özel denizaltıdır. Ayrıca Titanic'in bulunduğu derinliklere ulaşabilen tek beş kişilik denizaltıdır. C B S muhabiri David Pogue'un haberine göre denizaltı yedi metre uzunluğunda ve üç metre yüksekliğindedir. on ton ağırlığındaki denizaltı yedi yüz kilogram yük taşıyabilir ve elektrikli pervaneler kullanarak saatte beş kilometre hızla seyahat edebilir. Güçlü L E D ışıkları, bir sonar navigasyon sistemi ve yüksek kaliteli kamera ekipmanlarıyla donatılmıştır. Tek bir gözlem penceresi ve mürettebatı doksan altı saate kadar hayatta tutabilecek bir yaşam destek sistemine sahiptir. Denizaltının yüzeye sinyal gönderip alabilen bir iletişim sistemi vardır. Titan denizaltısı, Titanic'e bir dizi keşif gezisi sundu. Titanic'i yakından görmek ve bilimsel araştırmalara katılmanın maliyeti kişi başı iki yüz elli bin dolardı. Üstelik OceanGate'in Titan denizaltısı güvenlik ve performansını tehlikeye atabilecek bazı kusurlara sahipti. Gövde için karbon fiber kullanımı, tekrarlanan basınç değişimlerinde görünmez çatlaklar geliştirebilmesi nedeniyle alışılmadık ve riskli bir seçimdi. OceanGate karbon fiber kullanımının potansiyel tehlikeleri konusunda uzmanlar ve eski çalışanlar tarafından uyarılmış, ancak şirket bu endişeleri temelsiz ve hakaret olarak görüp reddetmiştir. Şirket ayrıca denizaltıyı bağımsız kuruluşlar tarafından uygun sertifikasyon veya testlere tabi tutmayı reddetmiş ve kendi katı standartlarını ve prosedürlerini takip ettiğini iddia etmiştir. Şirket ayrıca müşterileri yanıltmakla suçlanan hukuki anlaşmazlıklarla karşı karşıya kalmıştır. Titan'da bulunan beş kişi arasında elli sekiz yaşında İngiliz milyarder ve kaşif Hamish Harding, her ikisi de İngiliz vatandaş olan Pakistan doğumlu iş insanı kırk sekiz yaşındaki Şehzade Davud ve on dokuz yaşındaki oğlu Süleyman Davud, enkazı onlarca kez ziyaret etmiş olan Fransız okyanus bilimci ve Titanic uzmanı yetmiş yedi yaşındaki Paul Henri Nargeolet ve OceanGate'in Amerikalı kurucusu ve C E O'su Stockton Rush bulunuyordu. Beş maceraperest ve tutkulu kaşifin hayatına son veren Titan sualtı aracının trajik ve şok edici patlaması meydana geldi. Titan sualtı aracı dokuz ödeme yapan turistle birlikte Saint John's Newfoundland'den Kutup Prensesi keşif gemisiyle yola çıktı. on yedi Haziran iki bin yirmi üçte Kutup Prensesi, Titanic'in pruvasının yakınında bulunan dalış alanına ulaştı. Titan sualtı aracı sadece beş kişiyle suya indirildi. Dalışın altı ila sekiz saat sürmesi doksan dakikalık iniş ve çıkışı da içeriyordu ve enkaz alanına inişe başladı. üç bin beş yüz metre derinliğe ulaştığında Titanic'in yaklaşık üç yüz metre üzerindeydi. Kutup Prensesi gemisiyle iletişim halindeydi ve yolcular Titanic'i görmek için heyecanlı ve istekliydiler. Ardından Titan sualtı aracıyla Kutup Prensesi arasındaki iletişim kesildi.
Kutup Prensesi sualtı aracıyla iletişimi yeniden kurmaya çalıştı ancak hiçbir yanıt alamadı. Sonar kullanarak sualtı aracını bulmaya çalıştı ancak başarılı olamadı. Kutup Prensesi sualtı aracının teknik bir sorun yaşadığını ve sorunun çözülmesini beklediğini varsaydı. Kutup Prensesi yetkililere haber vermedi ve o gün ilerleyen saatlerde planlandığı gibi sualtı aracının yüzeye çıkacağını umarak arama kurtarma operasyonu başlatmadı. A B D donanması Titanic'ten yaklaşık beş yüz metre uzaklıkta bir patlama tespit etti. A B D donanması akustik verilerini analiz etti ve sesin muhtemelen Titan sualtı aracının iniş sırasında yaşadığı ölümcül çökme olduğu sonucuna vardı. A B D donanması bu bilgiyi hassas olarak değerlendirdiği için başlangıçta paylaşmadı. Sualtı aracı kaybolduktan dört gün sonra ise açıklama yaptı. Titan sualtı aracı deniz yüzeyindeki atmosfer basıncının üç yüz katından fazla olan inanılmaz su basıncı nedeniyle patladı. Sualtı aracının gövdesi içe doğru yaklaşık altı yüz yetmiş bir metre bölü saniye hızla infilak etti ve bu işlem bir milisaniyeden daha kısa sürdü. Sualtı aracının içindeki hava otomatik olarak alev aldı. İnsan bedenleri anında kül ve toza dönüştü. Sualtı aracının enkazı çarpışma alanı etrafına dağıldı. Bazı parçaları Titanic'in yakınına düştü. Çökme ve patlama içerideki beş yolcunun tümünü tepki verme veya kaçma şansı olmadan öldürdü. Titan sualtı aracının planlanan zamanda yüzeye çıkmaması üzerine Kutup Prensesi endişelenerek yetkililere ve medyaya sualtı aracının kaybolduğu hakkında bilgi verdi. Bölgedeki diğer gemi ve uçaklardan yardım istedi. A B D Sahil Güvenliği, Kanada Sahil Güvenliği ve Kraliyet Kanada Donanması acil durum çağrısına yanıt vererek arama kurtarma operasyonu başlattı. Donanma akustik verilerini sağlamayı ve dalış yerine bir gemi ve uzaktan kumandalı bir sualtı aracı göndermeyi kabul etti. Arama alanı A B D donanmasının akustik verilerine dayanıyordu ve bu veriler sualtı aracının alçalırken çöktüğünü gösteriyordu. Arama ekipleri sualtı aracını veya enkazını bulmak için sonar, radar ve görsel yöntemler kullandı. Ancak arama, derinlik, karanlık, akıntılar ve hava koşulları nedeniyle zorlaştı. Ekipler farklı protokollere ve ekipmanlara sahip oldukları için birbirleriyle koordinasyon ve iletişimde zorluklar yaşadı. Günler geçtikçe herhangi bir hayatta kalan bulma ihtimalinin azalmasıyla arama kurtarma operasyonu yoğunlaştı. Ekipler sualtı aracının son görüldüğü ve A B D donanmasının patlama sesini tespit ettiği Titanic'in çevresindeki alana odaklandı. Ekipler, sualtı aracının veya enkazının akıntıyla olay yerinden sürüklenmiş olabileceğinden arama alanını genişletti. Sualtı aracının yedek bir iletişim sistemi veya bir yer belirleyici cihaza sahip olabileceğini umarak sualtı aracına akustik sinyaller göndermeye çalıştılar ancak sualtı aracından herhangi bir yanıt gelmedi. Denizaltının yaşam destek sisteminin en fazla doksan altı saat dayanacak şekilde tasarlandığından arama kurtarma operasyonu kritik bir noktaya ulaştı. Ekipler sualtı aracının hala sağlam olduğunu ve yolcuların hala hayatta olduğunu bilseler bile yakında oksijenlerinin tükeneceğini biliyordu. Ekipler deniz altında acil durumlarda yolcular veya sualtı aracı tarafından etkinleştirilebilen bir kendini imha mekanizmasına sahip olduğunu da biliyordu.
Ekipler, sualtı aracının patlamamış olmasını ve yolcuların kendini imha mekanizmasını etkinleştirmemiş olmasını umuyordu. Arama kurtarma ekipleri, Titanic'ten yaklaşık beş yüz metre uzaklıkta Titan sualtı aracının parçalarını içeren bir enkaz alanı buldu. Enkaz, A B D donanması gemisinde bulunan bir R O V tarafından keşfedildi. Enkaz alanı, sualtı aracının iniş çerçevesini ve üzerinde Ocean Gate logosu bulunan bir arka kapağı, ayrıca yolculara ait olduğu düşünülen bazı insan kalıntılarını da içeriyordu. Arama ekipleri sualtı aracının çöktüğünü ve patladığını, hayatta kalan olmadığını doğruladı. Ayrıca sualtı aracının kendini imha mekanizmasını veya acil durum sinyalini etkinleştirmediğini bildirdiler. Arama ekipleri enkazın ve insan kalıntılarının bazılarını topladı ve yüzeye getirdi. Arama kurtarma operasyonu sona erdi ve patlamanın nedenine ilişkin soruşturma başlatıldı. Patlamanın ardından yaşananlar birçok açıdan yıkıcı ve karmaşık bir durumdu. Ocean Gate tüm faaliyetlerini ve operasyonlarını askıya aldığını duyurdu. Şirket ayrıca Azorlar ve Bahamalardaki turları da duyurmuştu ancak bunlar da iptal edildi. Patlama veya sonuçları hakkında daha fazla açıklama yapmadı veya yorumda bulunmadı. Kanada, Birleşik Krallık ve Fransız yetkililerin yanı sıra Ulusal Ulaşım Güvenliği Kurulu ve Kanada Ulaşım Güvenliği Kurulu'nun katılımıyla patlamanın nedenine ilişkin resmi bir soruşturma başladı. Soruşturma baş soruşturmacı Kaptan Jason Nuber tarafından yönetildi ve soruşturmanın amacı benzer kazaların önlenmesini ve sualtı araçlarının güvenliğinin artırılmasına yönelikti. Soruşturmanın tamamlanmasının birkaç ay veya hatta yıllar alması bekleniyordu çünkü enkazın, akustik verilerin, iletişim kayıtlarının, sualtı aracının tasarım ve inşasının, şirketin politika ve prosedürlerinin ve insan faktörlerinin analiz edilmesini içeriyordu. Bu, denizcilik tarihindeki en karmaşık ve tartışmalı soruşturmalardan biriydi. Kurbanların aileleri de Ocean Gate ve R M S Titanic'e karşı dava açtı. Davalar Ocean Gate ve R M S Titanic'in sualtı aracının ve seferin işletilmesi ve yönetilmesinde ihmalkar ve dikkatsiz olduklarını ve yolcuların güvenliğini ve refahını sağlamakta başarısız olduklarını iddia ediyordu. Titanic enkazını ziyaret etmek pahalı ve zorlu olduğu kadar tehlikeliydi. Tüm bunlar ihmalle birleşince sonuçlar ne yazık ki ağır oldu. Yaşanılanlardan ders çıkarıldı mı bilinmez ancak şirket bilet satışına başladı. Böyle bir tura katılmak ister miydiniz? Bizimle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.